Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Bizleri bugün de bir araya getiren Rabbime binlerce kez hamd ediyor. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyorum. Sevgili dinleyicilerim, en son işlemiş olduğumuz ayet-i kerime Maide suresinin kırk dördüncü ayet-i kerimesiydi. Bismillah. İnna enzelnet tevrate fiha. Biz Tevrat'ı indirdik. Fiha huden ve nur. Onda hidayet ve açıklayıcı bir nur vardır. Yahkumu bihen nebiyyûnellezîne eslemu. Teslim olmuş peygamberler onunla hükmederler. Kime karşı? Lillezîne hâdû, Yahudilere karşı. Ve Rabbaniyyûne, Rabbaniler, yani Allah'a itaat eden, bu özelliğiyle tanınan e, alim kullar. Bir de vel ehbar, alim kullar. Yani ikisi birbirine yakın olmakla beraber tabi teferruatı biraz ince tarafları var Rabbani olanların. Rabbani olanlar vel ehbar bimestuhfizu min kitabillah. Allah'ın kitabını korumakla ve kanu aleyhi şüheda, ona şahitlik yapmakla, yani şahitlik yapıp göz kulak olmakla görevli olan pey, e, Rabbaniler ve ahbarlar, yani alimler ve fakihler de onunla hükmederlerdi. فَلَا تَخْشَوُ النَّاسِ. İnsanlardan korkmayın. وَخْشَوْنِي. Benden korkun. Yani insanlar niye Allah'ın kitabıyla hükmettin? Niye sen bize ceza verdin? Biz toplumun önde gideniydik. Biz toplumun ileri gideniydik. Toplumun şereflisiydik. Sen nasıl bizi herhangi bir insan gibi muamele edip de cezalandırırlar diye sakın ha korkma. Yani samimi olarak korkma. وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَاتِ ثَمَنًا قَلِيلًا. Ya da ahlaksızca, edepsizce onu küçük dünya bedeline karşılık değişme, satma. Bakın bir tarafta gerçekten hükmetmek için uğraşan ama bir taraftan korkuyu da yaşayanlara Rabbi Zülcelal diyor ki korkma. Korkma, arkanda ben varım. Sen benim hükümlerimle hükmet ve gerisini düşünme. Benden kork diyor. Benden kork. Eğer sen dünyada benim hükümlerime hükmetmezsen dünyada cezalandırabilirim ama ahirette çok kötü yapacağım, haberin olsun. Dünyadakiler, yani o senin ileri gelenler verecekleri ceza çok az olacak. Ancak belki en kötü ihtimal seni öldürebilirler. Ötesi yok.
Ama ahirette öldükten sonra Rabbi Zülcelal devreye girecek. Onun için diyor ki benden korkun. Ve ayetlerimi az bir bedele satmayın. Semenen kalila. Bunu Rabbi Zülcelal ısrarla söylüyor. Dünyanın bütün bedelleri ahiretin karşısında az bir bedeldir. Yani milyar dolarların olsa, bakın bugün dolarlar artık uçuyor, yok şu para oldu, yok bu para oldu. Neler deniyor? Ne kadar büyük paralar olursa olsun Allah'ın indinde bu paralar kağıttan başka hiçbir şey değildir. Onun için semenen kalila. Ve men lem yahkum, kim hükmetmezse bima enzelallahu, Allah'ın hükümleriyle kim hükmetmezse feulaike humul kafirun, onlar kafirlerin ta kendisidir. Dün Allah'ın hükümleriyle hükmetmemeyle alakalı bilgi vermiştim. Yani birileri çıkıyor bu ayetleri, bu benzer ayetleri kullanarak filanlar oy verdiniz kafir oldunuz, oy vermediniz kafir oldunuz, şunu yaptınız kafir oldunuz, bunu yaptınız kafir oldunuz. Çünkü Allah böyle buyuruyor diyor ve geçiyorlar. Ya aynı mantık hariciler icat etti bunu. İlk onlar Hazreti Ali Efendimiz yaptılar bunu. Yaparlar. Ondan dolayı biz ehli sünnet anlayış içerisinde biz bir kimse eğer inkarını ortaya koymadıysa, Allah'ı inkar ettiğini, ayeti inkar ettiğini, Allah'ın emirleri şiarlarıyla, ezanla, Kur'an'la, tesettürle onları alaya almadıysa, onlara hakaret etmediyse biz kolay kolay kimsenin inkarına hükmetmeyiz. Çünkü elimize Rabbi Zülcelal bir mühür vermemiş. Eğer bir mühür verseydi de al bakalım ey kulum, münasip olanlar sen bu mührü vur geç deseydi biz kimleri gavur ederdik? Ama vermemiş. Rabbim bana ey Selman sen kul ol demiş. Kul ol, kulluğunu yap, kulluğunun gereği olarak da becerebildiğin kadar anlat demiş. Değilse karşısındakine kafir desen ne olur, demesen ne olur? Bugünkü ayet-i kerimemiz ve ketebna, yazdık aleyhim fiha. Tevrat'ta yazdık onlar üzerine. Neyi yazdık? Tevrat'ta farz kıldık, bu yazdık demek. Yazdık demek farz kıldık demek. Sizin üzerinize cihat yazıldı. Sizin üzerinize cihat yazıldı. Yani cihat sizin üzerinize farz kılındı. Kütübe aleyhimul qital. Üzerinize kıtal, savaş yazıldı diyor. Yani farz kılındı. Burada da Tevrat'ta Allah yazdı, farz kıldı. Neyi farz kıldı? Ennen nefse bin nefsi.
Cana karşılık canı yazdı. Vel ayne bil ayn, göze karşı göz. Vel enfe bil enfi, burun. Vel üzüne bil üzün, kulağa karşı kulak. Ve sinne bis sin, dişe karşı diş. Vel curuha kısas, yaralarda birbirine karşı kısastır. Bunu yazdık diyor Rabbi Zülcelal. Femen tasaddaka bihi, kim bu hakkını affederse fehuve keffaretun leh, ona kefaret olur. Yine aynı ayet bir daha geliyor. Az önceki ve men lem yahkum, kim hükmetmezse bima enzelallahu, Allah'ın indirdikleriyle, Allah'ın hükümleriyle kim hükmetmezse fe ulaike humuz zalimun, onlar zalimlerin ta kendisidir. Önceki ayette kafirlerin ta kendisiydi. Burada da zalimlerin ta kendisidir diyor Rabbi Zülcelal. Tevrat'ta üzerlerine yazdık, farz kıldık. Bakın daha önceki ayet-i kerimelerde zinadan bahsedildi. Yahudilerde hani üstün şerefli birisi zina ediyor da rejimden kaçmak için Resulullah'tan fikir alıyorlardı, fetva istiyorlardı. Hırsızlıktan bahsedildi. Hırsızlık cezasından bahsedildi. Bu ayette de kısastan bahsediliyor. Cana can, göze göz, buruna burun, dişe diş, kulağa kulak, yaralarda birbirine kısastır. Bu kuralları koyan kim? Rabbi Zülcelal. Bu kurallar öldürenin canını almak için değil. Bakın cana can diyor ya, öldürenin canını almak için değil, canı korumak içindir. Cana dokundurmamak içindir. Kısas olarak gözü çıkartmak için değil, gözü korumak içindir. Gözleri çıkarttırmamak içindir. Rabbi Zülcelal Bakara suresinde daha önce geçti. Velekum fil kısas hayatun. Kısasla sizin için hayat vardır. Ya ulil elbab, ey akıl sahipleri, leallekum tettekûn, korunasınız diye Allah size kısası farz kıldı. Onda hayat var. Yani kısas adamı öldürmez, kısas adamı diriltir. Ya geçen hafta, geçen hafta yolda yürüyen tesettürlü, hiç olayla uzaktan yakından alakası olmayan masum mu sonuna kadar masum bir kadını hayvanın bir tanesi, hayvan desek hayvana hakaret olur, belhum adal, Rabbimizin ifadesi, hayvandan daha aşağı olan bir tanesi bir mimar kızımızı tesettürlü, ahlaklı, edepli görünen gördüğümüz kadarıyla bir kızımızı sokak ortasında katletti ya.
İşte kısas olsaydı diriltirdi. Onu o kimse öldürmeye cesaret edemezdi. Niye o kadını öldürdün diyorlar. Yani bana karşı gelemez ya. Ondan dolayı diyor. Yani bir erkeğe yapsaydım ya da başka birisine yapsaydım bağırıp çağırabilirdi, rahatsızlık verebilirdi. Bu diyor az diyor sessiz gördüm, ondan dolayı yaptım diyor hain. İşte kısas, kısas öldürtmez, diriltir. Kısas hayat verir, yaşatır. Şimdi dünkü sohbetimizde, dünkü sohbetimizde bu ayet, bu ayet Yahudiler ilgilendiriyor hocam, bizi ilgilendirmez diyenlere kardeş, senin kafadan eğer yola çıkarsak Kur'an'da bizi ilgilendiren ayet sayısını artık yok seviyesine getirebilirsin. O Hristiyanlar, o Yahudiler, o münafıklar, öbürü filanlar, beriki filanlar, öbürü kadınlar, bir şey kalmaz. Halbuki Kur'an-ı Kerim'de şey, Kur'an-ı Kerim'deki bütün anlatılanlar bizi muhatap alır. Bakın bizim geçmiş alimlerimiz şer'u men kablena başlığı altında daha önceki dinlerin, geçmiş ilahi dinlerin hükümlerini incelemeye tabi tutmuşlar. Yani daha önceki dinlerdeki emirler acaba bizi de bağlar mı, bağlamaz mı? Buradan yola çıkarak demişler ki iki grup. Bir, Kur'an ve sünnette yer almayanlar, bunlar hiçbir zaman bizi bağlamaz. Rabbim Kur'an'da bize haber etmemiş. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de hiç anlatmamış. Resulullah'ın hadisleri var. İsrailoğullarında bir kadın. İsrailoğullarındaki ilk bozulma şöyle başladı diyor. Bir alim zat bir esnafın yanına girer, onun yapmış olduğu ticari karaktersizlikleri, ahlaksızları görür, onu uyarır. Kardeş yapma, bunlar Allah'ın sevmediği şeyler ya. Helal paranı haram bulaştırma der. Gider. Öbürsü yine gelir, o adam aynı halde devam ediyor. Ha, bu adam adam olmayacak der. Muhabbete devam eder. Onunla hiçbir şekilde ilişkisini kesmez. Uyarmayı da bırakıverir ve bozulma böyle başladı diyor. Bu hadis, İsrailoğullarında yaşanan bu hadise beni birebir ilgilendiriyor. Ben de eğer bir esnaf kardeşime gidiyorum da ondaki, ondaki gayri meşru işlemleri görüyor. Bir sefer söylüyor, daha da aman bu anlamaz diyorsam diyeceğim ki İsrailoğulları nasıl bitmişse biz de biteriz Allah muhafaza. Öyleyse ben o İsrailoğulları aliminin yaptığı gibi yapmayacağım. Her vardığımda ibibik kuşu gibi başına vurup duracağım. Yapma, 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 yapma. O bıkacak. Eğer o kadar çok ısrar ettiğim halde yine yapmaya devam ediyorsa ve benim yap, söylediğim ikazımdan dolayı da bana gönül koyuyor, suratını ekşitiyor, girdiğim zaman selamımı almıyorsa da ha, o zaman ibret olsun, ders olsun diye de bir daha o dükkana da girmeyeceğim. Ders aldım bakın.
Demedim ki ya bu İsrailoğullarından bir hadiseymiş. Ya ders alacağız. Kur'an ve sünnette hiçbir şekilde geçmemişse, bahse mevzu olmamışsa o konular bizi hiç ilgilendirmiyor. Olsaydı Kur'an'da ve sünnette olur diyeceğiz. İki, Kur'an'da ve sünnette zikri geçen hükümler ki bunlar da üç ana konuda değerlendirilir. Yani Kur'an'da var diye hemen löp diye de almamak lazım diyor. Bir, Müslümanlar için hükmü kaldırılmış olanlar. Mesela En'am suresinde tırnaklı hayvanların onların asiliklerinden dolayı yasaklandığı. Onlara yasaktı. Çünkü onlar asi davranmışlardı. Ama Kur'an'da geçtiği halde bize serbest. Şimdi hani Kur'an'da e, geçen hepsi, mesela bir kezbanla alakalı Saffet Köse hocam, Aa, evet Saffet Köse hocam, o diyordu ki bakın bizim kızlarımıza konulan Kezban ismi Kur'an-ı Kerim'deki فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَان'daki Kezban değil. Oradaki diyordu Kedban. Yani Osmanlıcadan gelme Kedban. İkisini birbirine karıştırmayın diyordu. Ama biz yine de e, insanların kafasına farklı şeyler çağrıştıracak isimleri koymamaya gayret edelim. Hocaya gelmiş. Hocam çocuğuma isim koyacağım. Kız mı oğlan mı? Oğlan. Oğlum Abdullah koy, peygamberimiz seviyor. Hocam olmaz ya. Abdurrahman koy oğlum. Olmaz. Selman koy oğlum. Olmaz. Oğlum Mehmet koy, Ali koy. Hocam çok banal. Oğlum ne istiyor onu söyle. Hocam Kur'an-ı Kerim'de geçsin. Evet. Bir de kimse de olmasın. Aa, o zaman tamam. Firavun koy. Kur'an-ı Kerim'de bir sürü geçiyor. Kimsede de yok Firavun. Firavun koy. Ya hocam olur mu? Oğlum sen Kur'an-ı Kerim'de geçsin demedin mi? Geçiyor. Kimse de olmasın demedin mi? Kimse de yok, al sana. Ha, Kur'an-ı Kerim'de geçmesi yetmez. Kur'an-ı Kerim'de iyi olarak geçmesi lazım. İyilerden anılması lazım. Çocuğumuza isim koyarken aman ha aman, torunumuza isim koyarken aman ha aman dikkat edelim. Yarın çocuğumuzun utanacağı bir isim koymayalım. Evet, Kur'an-ı Kerim'de geçtiği halde hükmü kaldırıldığından dolayı bizi ilgilendirmeyen tırnaklı hayvanların yasaklanması gibi. Ya da Müslümanlar açısından geçerli olduğuna dair delil bulunan hükümler. Rabbi Zülcelal ne diyordu? Oruç sizden öncekilerin üzerine farz kılındığı gibi korunasınız diye sizin üzerinde farz kılındı. Bakın, geçmiş ümmetlerde farz, bizde de aynen farz. Rabbim haber veriyor.
Direkt muhatabız. Üçüncü olarak da Kur'an'da ve sünnette ismi geçen ama kabul edildi mi, reddedildi mi, hükmü kaldırıldı mı? Bu konuda delil olmayan alimler tarafından tartışılan konular var. Yani bizi bu ayet bağlar mı, bağlamaz mı? İşte alimlerin çoğu diyor ki evet, eğer bir yasaklama yoksa bizi bağlar. Bu ayette olduğu gibi. Yani kısas konusunda Rabbi Zülcelal bize herhangi, evet Tevrat'ta bu var ama Kur'an-ı Kerim'de reddedildiğine dair, hükmünün e, askıya alındığına dair bir bilgi yok mu? Yok. Öyleyse bu hükümler aynen bizi de bağlar diyor. Cana can, göze göz, buruna burun, kulağa kulak, dişe diş, yaralarda birbirine kısastır. Bu ayet Yahudi kabilelerindeki kısas adaletsizliğine karşılık nazil olan bir ayet. Şimdi recm hadisesinde, hırsızlık hadisesinde eğer üst tabakadan bir tanesi o yanlışı yapmışsa örtbas etmek için çalışıyorlar. Kısasta da aynı şey. Yani eğer e, bir kabileden, Allahu alem herhalde Yahudi kabilelerinden Beni Kureyze ile Beni Hayber, öyle bir neyse bilemeyeceğim şimdi çünkü oraya çalışmadım. Onlardan bir mukayese olduğu zaman bir diğerinin en alt tabakasından bir adam diğer e, kabilenin en üstüne denk tutuluyor. Olmaz. Bizim hizmetçimiz bile senin kaymakamınla eşdeğerdir. Sen benim hizmetçimin dişini kırdıysan ben senin hizmetçinin değil, ben senin kaymakamının dişini kıracağım diyorlar. Da Rabbi Zülcelal diyor ki yok. Dişe diş. En üstün en altın değil. Emsalleri. Kureyş'ten bir kişi Ensar'dan birinin dişine zarar veriyor. Kureyş'ten. Özel. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sülalesinden bir kişi Ensar'dan yani Medineli birisinin dişini kırıyor. Hemen o dişini kıran kimse Muaviye'ye gidiyor. Diyor ki bana yardım et. Adamın dişini kırdım. O da tamam diyor, ben konuşurum, ikna ederim, ayarlarım, sen git. Ama o Ensar'dan olan kardeşimiz kısasta çok şey iddialı. Olmaz diyor, ben kısas isterim. Kureyş'tenmiş. Kureyş'ten kendine benim dişimi kırmayacaktı. Allah Kur'an-ı Kerim'de dişe diş diyor, ben dişe karşılık dişi isterim.
Muaviye, Hazreti Muaviye ne kadar uğraşsa da ikna edemez. Orada Ebu Derda radıyallahu anh, şu takva ehli, takva ehli, o mübarek sahabe efendimiz orada oturuyor. Diyor ki kardeş gel, ben Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den işittiğim bir hadisi sana söyleyeyim mi? Söylüyor. Bir Müslümanın vücudunun herhangi bir azasına bir musibet isabet ederse, yani bir yara, bir bela, bir musibet isabet ederse, o yine de bağışlarsa, yine de bağışlarsa Allah bu bağışlaması sebebiyle onun günahlarını affeder ve onun makamını, derecesini yükseltir. Ben diyor Resulullah'tan bunu kulağımla duydum. O ensar diyor ki öyle mi? Sen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den demek ki şimdi benim dişimi kırdı, ben onu affedersem, bağışlarsam benim bağışlamama karşı Allah da benim günahlarımı affedecek, benim derecemi yükseltecek, öyle mi? Evet diyor, ben Resulullah'ım öldü. O zaman affettim gitti diyor ya. Yani dişi kırsa ne olacak sanki bana? Kısas olarak dişini kırsam ne olacak? Bir tarafta Allah'ın bağışlaması var, makamını, derecesini yükseltmesi var. Diğer tarafta karşıdakinin dişini kırmak var. Tamam diyor, affettim gitti. Bak şey ne o? Kısas var tamam ama sonunda affetmek de Rabbi Zülcelal'in tavsiye ettiği, teşvik ettiği bir durum. Önceki ayet-i kerimede Allah'ın hükümleriyle hükmetmeyenler kafirlerin ta kendisidir diyordu. Bu ayet-i kerimede Allah'ın hükmüyle hükmetmeyenler zalimlerdir diyor. Yani nefsine zulmetmeyenler, şey, zulmedenler estağfurullah. Şimdi siz diyordu eğer kısas uygulamazsanız önüne geçemezsiniz suçların. Önüne geçemezsiniz. O da kendinize zulümdür, neslinize zulümdür, dünyaya zulümdür. Rabbim akıbetimizi hayır eylesin inşallah. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den dün bir hadis-i şerif okumuştuk biliyorsunuz. Eğer paça veya kürek eti yemeğe davet edilsem derhal giderdim. O gün şartlarında kürek kemiğiyle paça yan yana getirilemeyecek kadar farklı iki yemek. Paça uzaklaş, yani beş para etmez bugünkü tabirle bir yemekken kürek kemiği en güzel yemek olarak algılanıyordu. Resulullah diyor ki her ikisinden birine davet edilsem hiç gurur kibir yapmam, ikisini de yemeğe giderdim. Şayet bana kürek ya da parça paça hediye edilse hemen kabul ederdim diyor.
Bugünkü hadis-i şerifimiz yine kısa keseceğim inşallah. Enes radıyallahu anh'tan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Adba adında bir devesi vardı. Bu deve ne zaman yarış yapılsa kimseye birinciliği kaptırmazdı. Yani çok kaliteli, güzel bir deveydi. Bir günde bir bedevi geldi. Bir bedevi geldi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Abda'yla yarıştı ve onu geçti. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dünyada yükselen bir şeyi alçaltmak Allah'ın değişmez kanunudur dedi. Yükselen bir şeyi alçaltmak. Nüdaviluha beynen nas diyor Rabbi Zülcelal. Biz insanlar arasında başarı ve başarısızlık günlerini değiştireceğiz. Bir gün zenginler büyüdü, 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 devran dönecek, fakirleşecek, çoluk çocuğu başkasının eline bakacak, işçi olacak. Gün gelecek, dünkü işçiler çalışacak, çalışacak, devran dönecek ve zengin olacak. Dün herkes senin önünde aman ha ben seninle güreş yapmam, sen daha başlarken beni yere çalarsın dediği bir kimseydin ki yaşlandın ve her önüne gelen seni yener olacak. Bu hayatın bir gerçeği. Bir de bu olayda sahabe efendimiz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin devesinin yenilmesini çok içerlediler. İçerledikleri için Resulullah bu söz söylüyor. Ya sahabe efendimiz Resulullah'ın devesinin bile yenilmesine gönülleri razı değil. Devesinin bile. O kadar seviyorlardı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.